Ne diyor Meral Hanım? Bizans'ı kalkıp fethetmiş. Ki şu anda İstanbul'un belediye başkanı. Sabırlı ol, sabırlı ol, sabırlı ol, sabırlı ol. Nasıl onlarla beraber aynı yola giriyorsun? Bizans olayını bu şekle dönüştüren ve zulüm 1453'te başladı ifadesini kullananlarla beraber nasıl oluyorsun? Dolmabahçe Sarayı'nın, Dolmabahçe Sarayı'nın, Dolmabahçe Sarayı'nın makam olarak kullandığım yerde, evet, tam karşı duvarına zulüm 1453'te başladı diye yazan gezicilerdi. Meral Hanım, işte sen bu gezicilerle berabersin. Yolun açık olsun. Ve bizim yolumuz, evet, onların gittiği yol değil. Ya Bizans'ı alırım ya Bizans beni alır. Bu akide bizimdir, bizim. Biz bunu Ayasofya'nın açılışıyla ispat ettik. Onlar ise tam aksine Ayasofya nasıl kapalı kalır diye gayret ettiler. Allah'ın yardımı ve milletimizin desteğiyle tüm oyunları birer birer bozduk. Bu zorlu süreçte nasıl milletimizin samimiyetine ve yiğitliğine bizzat şahitlik etmişsek, muhalefetin çapsızlığına, riyakarlığına, vesayet özlemine de aynı şekilde birçok kez şahit olduk. Cumhurbaşkanlığı seçiminde demokrasiye sahip çıkmak yerine vesayetçilerin ağzıyla konuşan, milleti tehdit eden, meclisi tehdit eden darbe heveslileri gördük. Sandıkta bileğini bükemediği partinin kapatılması için Ankara'da yargıçlar var diyerek mahkemeleri göreve çağıranları gördük. Genç subaylar rahatsız manşetleriyle alenen darbe çığırtkanlığı yapan sözüm ona gazeteleri gördük. Gezi olayları sırasında polisimize kurşun sıkanları, caddeleri yakıp yıkan vandalları, esnafın malını mülkünü yağmalayan çapulcuları baş tacı edenleri gördük.
Milli iradeye özellikle yönelik bürokratik darbe girişiminde meclis kürsüsünü FETÖ'nün iftiralarına tahsis eden, miting meydanlarında FETÖ'cü alçakların gönüllü avukatlığını yapanları gördük. Çukur eylemlerinde bölücü örgütün şehir eşkıyalarına arkadaşlar diyerek adeta teröriste canlı kalkan olanları gördük. Kimdi bu? Ana muhalefetin başı.